Fener ağlama. Finish Fener, bye bye. Fener ağlama. Fener ağlama. Fener ağlama.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den selamlar, sevgiler. Geldik karşınıza. En son bıraktığımız yerde şöyle demiştik. Maçın hakemi belli olduktan sonra sohbetimize devam edeceğiz. Yani maçın hakemi derken Galatasaray Beşiktaş derbisinin hakeminden söz etmiştik ve ağlayanları sizlerle paylaşmıştık. Ağlayanlar kimlerdi? Biliyorsunuz şimdi Belhanda, Feghouli, ne bileyim Lemina, Sneijder ağlama Fener diyorlar ya. Ama Fener'in klasik özelliği. Fenerler şimdi diyorlar ki yok ya biz ağlamıyoruz. Ya ağlamıyorsunuz var mı? Ha bir de havalara girmişler. Aa, biz şöyleyiz ya, biz Avrupa'yız işte, Galatasaray bitti. Ya koçum bırakın dalga dümeni, Galatasaray bitmez. Siz var ya, siz böyle avunursunuz. Orayla burayla avunursunuz dönemsel olarak. Ondan sonra işiniz biter. Mümkün değil. Avrupa kim, siz kim? 14 seneden beri zaten Şampiyonlar Ligi bilmem ne oralar buralar unuttunuz. Hayalini göremediniz. Beşiktaş bile sizin önünüze geçti be. Beşiktaş düşünün yani. Beşiktaş Avrupa'da bir şeyler yaptı yine, iyi ya da kötü. Fener ağlama diyor Lemina. Fener yani boşuna demiyorum. Hadi daha önce de söyledim en son sohbette. Ya kardeşim Galatasaray'la Beşiktaş'ın maçı var. Abdülkerim oynuyor diye ya da Abdülkerim'in cezası kalktı diye Beşiktaş'ın ağlamasını anlıyorum da size ne oluyor emmiler? Size ne oluyor? Siz oturun oturduğunuz yerde. Siz gidin Sivas'ı yenin bakalım, yenebiliyor musunuz? Aha pardon. Pardon ya, hakemler sizden. Hayır, galiba Fener'in maçın hakemi şeymiş, Hüseyin Göçek'miş. Oo, Hüseyin Göçek'se şimdiden 3'ten başlasın. 3'ten başlasın. Açın taksimetreyi 3'ten, yürüyün gidin. Arkadaşlar neyse, işin şamata kısmını bir tarafa bırakalım. Şimdi biliyorsunuz derbi maçın hakemi Halil Umut Meler oldu. İşte bu meleyen kardeşimiz hakem oldu.
Şimdi ben daha en sonda söyleyeceğimi bir kafadan söyleyeyim arkadaşlar. Bu Halil Umut Meler çok çok gerilere gitmeye gerek yok. Bu da Pala Ali ya da namı de Ali Palabıyık var ya, Ali Palabıyık, Pala Ali, benim kısaca Pala Ali dediğim Pala Ali, Galatasaray düşmanı Pala Ali, Galatasaray düşmanlığı sayesinde hayatını kaydırdı, bitirdi. Ulan yıllarca bu işten para kazanacaksın. Avrupa sahalarında orada burada malı götürecektin. Yuh olsun sana. Ha? Bir Fener'in kayığına bindin, Galatasaray düşmanlığı yaptın, ayvayı yedin kardeşim. Ayvayı yedin, bittin. Bundan sonra hakemlik, mahkemlik, bak genç adamdın. Malı götürüyordun. Böyle cukkayı nereden kapacaksın lan? Oturduğun yerde kaşındın. Galatasaray düşmanlığı. Ha ne oldu şimdi? Fener'i korudun, kolladın o kadar. Fener'in amigoluğunu yaptın. Ne kazandın? Ne kazandın? Şimdi seni gelsin Megafon Ali abin kurtarsın bakalım kurtarabiliyor mu? Ha gelelim şimdi bu meleyen emmiye. Meler. Bak meler. Fazla melersen, ha, fazla böyle kıvırırsan, yani bir takım şeyler hani derler ya adama fazla döt atma diye. Eğer bunları yaparsan senin de başına iş gelir. Ben şimdi bu melere diyorum ki bak meler, geçtiğimiz yakın zamanda, geçtiğimiz sezonda bir Fenerbahçe Galatasaray maçında, daha doğrusu Ali Sami Yen'de Galatasaray Fenerbahçe maçında Galatasaray'ın hayatını kaydırdın. Bu bir. İki. Bir de Ankara'da malum hatırlarsın Ankara Gücü Galatasaray maçında Galatasaray'ın hayatını kaydırdın yine. Yaptıklarını biliyoruz, unutmuş değiliz. He? Arda Turan'ın dizinden eline gelen topa penaltı verdin. O yetmiyormuş gibi 53. dakikada Muhammed Mustafa'yı, gelir şimdi ekrana görüntüsü var. He? Muhammed Mustafa'yı kırmızı kartla oyundan salladın. Bu da iki. Bunlar yetmiyormuş gibi gel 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 yukarı gel, şöyle gel aşağı. Bak çık yukarı, gelebiliyor mu Enes? Burada neyse. Burada oyundan atıyorsun. Burada zaten arkadaşlar sıralamışlar. Fatih Terim'e kırmızı kart çıkartması. Bu Fenerbahçe maçında yaptı bunları. Fatih Terim'e kırmızı kartı gösterdi. Berkan'ın itilmesine %100 penaltıydı. Vermedi. Mustafa Muhammed, ha bu şeyle ilgili ben Fenerbahçe ile ilgili devam edeyim. Fenerbahçe o maçta Mesut Özil bir beraberlik golü attı. Kahveci İrfan topu faulle aldı. Mesut'a verdi. Gittin onu verdin. VAR'a bile gitmedin. Tabii vardı da senin kankan oturuyordu. Başka azılı Galatasaray düşmanı Yaşar Kemal Uğurlu emmim var ya, orada da o oturuyordu abi. Bunlar ikili olarak Galatasaray'ı o maçta doğradılar. Bu son maddede de Cagney'in golü vardı. Vermediler. Vermediler. Diagne efendim öndekini itmiş. Ulan aynısını Fener'e gelince veriyorlar. Galatasaray'a gelince yok. İtti diyor. Buz gibi, kabak gibi golü yedi. Penaltıyı vermedi. Faul golü attırdı. Ve son dakikada da Fenerbahçe bir tane tesadüf bir golle maçı 2-1 aldı. Bak Galatasaray'ın hayatını bu Meler Efendi'nin nasıl kaydırdı görüyorsunuz. Peki Ankara'da yaptığı haltı, işte şu kırmızı kart. Muhammed Mustafa diyor lan diyor olur mu diyor. Adam yanından geçiyor şöyle elini yaparken şurasına geldi. Attı kendini yere. Bir tane provokatör İbrahim bilmem Akdağ mıdır, Makdağ mıdır nedir? Attı kendini. Şimdi Eyüp Spor'da oynuyor. Eyüp Spor'da oynuyor o provokatör. Ve adam gitti çene mene dağıldı abi. Bilmeyen de öyle zannedecek. Cart kırmızı kart. Ulan yeter ya. Bu nasıl bir doğrama? Bu nasıl bir akıl? Nasıl bir mantık? Bunu biz bunların örneklerini gördük. Burada da zaten Galatasaraylılar anlatmışlar. Evet, tabii. Bak ne diyor Galatasaraylılar? Diyor Halil Umut Meler 2020-2021 sezonunun ikinci yarısında diyor Galatasaray 8'de 8 başlayan Galatasaray'ı biliyorsunuz 8'de 8 de o Ankara'ya gitti ya, Ankara Gücü maçına 8'de 8 yapmıştı. Galatasaray rahatlıkla Ankara Gücü'nü geçecekti ama işte olmayan penaltıyı verdi. Az önce gördüğünüz gibi Mustafa Muhammed'i oyundan attı. Dönemin teknik direktörü Sergen Yalçın'dan daha faydalı oldu. Çünkü Galatasaray'ın 6 puanını çaldı, geleceğini kararttı. Ve her şeyden önce Ankara'da ya o maçtan sonra Mustafa Muhammed diye bir oyuncu kalmadı Galatasaray'da. Bitti. Bitti abi, bitti. Bu kadar basit. Şimdi bunları hatırlattık arkadaşlar. Bu hatırlatmalardan sonra günümüze gelelim. Halil Umut Meler, bu arada hakkını yemeyelim. Adana'da Adana Demirspor Galatasaray maçını yönetti bu sezon. Ve birazcık biz o zaman da dedik ki ey Meler, sen bu maçta Melersen Galatasaray'ın işini bitirirsin dedik. Orada açık söyleyelim biraz dengeli, ortadan bir maç yönetti. Hatta Adana Demirsporlu bir futbolcuyu oyundan attı. Normalde kırmızı kart mı? Galatasaraylı oyuncuların gördüğü kırmızı kartların yanında o 1 milyon kere kırmızı karttı da bazı lavuklar bu Halil Umut Meler işte Galatasaray'ı bilmem korumak için yapılan eleştirileri hani böyle boşa çıkarma adına Galatasaray'ı korudu demeye getirdiler. Var ya bazı miadı dolmuş lavuklar var yorumcu geçinen. He?
Kimler olduklarını onları biliyorsunuz. Söylememize gerek yok. Yani o maçta fena değildi. Biz şimdi şunu söylüyoruz. Kardeşim sen cumartesi akşamı Ali Sami Yen Stadı'nda oynanacak olan Galatasaray Beşiktaş derbisinin hakemi misin? Hakemisin. VAR'a kimi oturturlar bilmem. Muhtemelen Hakan Ceylan ya da Galatasaray düşmanı biliyorsunuz. Bir de 6 saniyeci Alper var. Bunlar sahalarda başarılı olamamışlar, dökülmüşler, rezil olmuşlar. Bunları VAR'a oturtuyorlar abi en kritik yere. Sahadaki hakemleri çekip çevirmesini istiyorlar bunlardan. Dolayısıyla sahadaki hakemler biraz palazlanmış ise bunları iplemiyor. Kim ipler şeyi Hakan Ceylan'la Alper Ulusoy'u? Hiç kimse iplemiyor, diklemiyor. Ben diyorum ki arkadaşlar bakın çok net bir şekilde Galatasaray 8, 11 maç o kadar çok haksızlığa uğradı ki o kadar penaltıları verilmedi, puanları çalındı. Ama buna rağmen diyorum ki arkadaşım derbi maçta hakem çıksın ne Galatasaray'ın ne Beşiktaş'ın hakkını yesin. Galatasaraylılar doğranmayı, hak yenmenin ne olduğunu en iyi onlar bilir. Onlar istemezler abi. Galatasaray taraftarına sorun. Halil Umut Meler olmayan dandik bir penaltı verecek. Beşiktaş'ın haksız yere bir oyuncusunu atacak diye sorun. Hiçbiri kabul etmez. Benim bildiğim Galatasaraylı kardeşlerim böyle bir haksızlığa, böyle bir haram puana evet demezler. Bakın doğranmış bir Galatasaray. Galatasaray'ın en az 7-8 puanı çalındı bu yolla. Ama buna rağmen Galatasaraylılar çıksın Halil Umut Meler ortadan düdük çalsın ve maçı kim kazanırsa kazansın. Ha, size de şunu söyleyeyim. Ben Halil Umut Meler'in bir takımı öyle anormal derecede koruyup kollayacağını pek tahmin etmiyorum. Ama Halil Umut bir şey yapacak. Maçın berabere bitmesini sağlayacak. Bakın ben öyle tahmin ediyorum. Bu Halil Umut Meler öyle yapacak, böyle yapacak. Galatasaray Beşiktaş derbisini anormal bir gelişme olmadığı sürece berabere bitirecek. Ha diyeceksiniz ki bunu nasıl yapar? Bunu nasıl yapar bilmem. Bunu nasıl yapar bilmem. Aslında biliyorum da şimdi oralara girmek istemiyorum. Maçı berabere bitecek. Peki maç berabere bittiği zaman ne olacak? Bir takım iblisler, malum tipler konuşuyorlar. Efendim Fenerbahçe Galatasaray'ın atıyorum işte 10 puan önünde bitirir ligi ilk yarıyı. Ya da Dünya Kupası arası var ya bir hafta sonra, yani bu hafta oynanacak. Peşinden önümüzdeki hafta maçlarda oynanacak. Yani şöyle söyleyelim. Galatasaray, Beşiktaş ve Başakşehir'le oynadıktan sonra diğer takımlar da maçlarını tamamladıktan sonra Dünya Kupası arası var. Ne zamana kadar? 25 Aralık'a kadar arkadaşlar. 40 gün. 40 gün maç yok. Galatasaray 25 Aralık'ta kiminle dönecek? Ali Sami Yen'de İstanbulspor'la dönecek. Hemen söyleyelim. Fenerbahçe de Trabzon'a giderek dönecek o aradan sonra. Böyle de bir durumları var şimdi. Onlar ayrı bir sohbet konusu.
Şimdi iblislerin, malum iblisler yorum yapıyorlar. Efendim Fenerbahçe Galatasaray'ın en az 10 puan önünde bitirir ligi. Onlar ikinci sıraya Galatasaray'ın geleceğini düşünüyorlar. Dolayısıyla da bu 10 puanlık farkın oluşacağını nasıl hesap ediyorlar? Galatasaray Beşiktaş derbisi berabere bitecek diyorlar. Galatasaray Beşiktaş Başakşehir Galatasaray maçında da Beleşoğlu Emre'ye güveniyorlar. Fenerli Beleşoğlu Emre var ya, ona güveniyorlar. Nasıl olsa diyorlar Beleşoğlu Emre Galatasaray'ı yener. 7, 3 de oradan 10 puanlık fark oluşur. Fenerbahçe Dünya Kupası arasına 10 puanlık farkla girer diyorlar. Bizim bir tane Kopil'imiz vardı. Kopil. Hatırladınız değil mi? Kopil ne yapıyordu? Anladınız siz onu. Bir hareket çekiyordu. Ben o iblise o Kopil'in o güzel fotoğrafını hatırlatayım şimdi. O fotoğraf burada yok. Onu hatırlatalım. Bu arada tabii daha önceki Galatasaray Beşiktaş maçlarından da ekrana görüntüler geliyor arkadaşlar. Onlara da dikkat edin. Bakın güzel görüntüler var. Öyle güzel yani bayağı eskilerde de var. Yani Beşiktaş Galatasaray birbirlerine aslanlar gibi sahada oynarlar. O olur, bu olur ama güzel, centilmence bir maç olur. Hak eden dediğim gibi kazansın diyeceğim ama ben Halil Umut Meler'in bu maçı berabere bitirme adına her türlü puştuğu yapacağına inanıyorum. Bu bir. İkincisi, şimdi gelelim aslında Halil Umut Meler'e tavsiyemize. Ey Halil Umut Meler, sen şimdi öyle ya da böyle genç bir hakemsin. Hani çok da fena yani kötü bir hakem değilsin aslında. Yetenekli de bir adamsın. Geleceğin de var. Bak Pala Ali ayvayı yedi. Ne yaptı? Galatasaray düşmanlığı yaptı. Ayvayı yedi. Benden sana tavsiye. Ey Meler, fazla meleme. Pala Ali gibi Galatasaray düşmanlığı yapma. Adam gibi maçı yönet. Yoksa bak sonun Pala Ali gibi olur. Bitersin emmi, bitersin. Harbiden bitersin. Yazık olur. Kaybetmesin ya madem Avrupa sahalarında. Bak yakışıklı da bir adam. Eli ayağı da düzgün bir adam. Avrupa sahalarında maç da yönetirsin. Güzel de olur, iyi de olur. Babalar falan seni beğenirler böyle ya. Bak Avrupa sahalarında maç yöneteceksin. Ne güzel. Bir sürü tipsizlerin yanında şekilli güzel hakem olarak öne çıkarsın değil mi? Meler, işin hani lagaluga kısmını bırakalım da bir kenara. Getir istersen Meler emmimin şöyle bir yakışıklı fotoğrafını görsün. Bak, bak yakışıklı adamsın. Boylu postlusun, fiziğin yerinde. Avrupa sahalarında sana bir gelecek açılıyor.
Eğer adam gibi maç yönetirsen bak ne olur biliyor musun? Adam gibi maç yönetirsen bir, hak yememiş olursun. İki, en azından son dönemlerde Türk hakemlerinin çuvallamış olmasını, rezil durumlara düşmüş olmasını önlersin. İki, TFF'yi ve de MHK'yi, bunların ikisi de yancı, yalayıcı ama en azından bunları da temize çıkarırsın. Hem TFF'yi hem de MHK'yi bir şekilde biraz temize çıkarırsın. Daha da önemlisi kendi dötünü kurtarırsın kardeşim. Rahat edersin. Geleceğini kurtarırsın. Bak bundan sonra ne olacak ben sana söyleyeyim. Hiç de belli olmaz. Galatasaray belki de tribüne Beşiktaş derbisi için açıklamıyorlar ama tribüne bir iki tane Avrupa'nın çok önde gelen söz sahibi eski hakemlerden bazılarını getirecekler. Bak getirecekler. Hani mesela atıyorum Markus Merk gibi, Collina gibi UEFA'da, UEFA hakem çevresinde falan ağırlığı olan bir takım adamları tribüne oturtacaklar. Haberin olsun. Eğer onlar tribüne oturursa, sizlerin ne halt yaptığını görürlerse bunlar UEFA'ya bir şekilde gider. Galatasaray tabii doğal olarak TFF'ye verdikleri söz gereği daha kafadan şeye gidemiyorlar. UEFA'ya şikayette bulunamıyorlar. Ama sizleri izleyen başka gözler olur da ya yediğiniz haltları UEFA'ya gayri resmi yollarla da olsa rapor ederlerse, bildirirlerse işte o zaman ayvayı sapına kadar yersiniz. Benden söylemesi. Hani siz gelin adam gibi maç yönetin, düzgün maç yönetin de Galatasaray sizi yağlı kazığa oturtmasın. Bak burada şu adama gösterdiğin kırmızı kart var ya, sen bunu şimdi bu maçta böyle bir şey yap. Diyelim ki Icardi'ye göster. Bil ki hayatın kayar. Bundan sonra Pala Ali var ya, Pala Ali senin yanında havada karada kendini kurtarır. Sen böyle gözünü kapat, adam oyundan at he. Yemezler emmi, yemezler. Ne diyordu bundan önceki tweetlerde Galatasaraylılar? Sergen Yalçın'dan daha çok Fenerbahçe, Beşiktaş'ın şampiyonluğuna katkı verdin diyorlardı değil mi? Boşuna mı diyorlar? Bak burada söylüyorlar işte. Boşuna mı? Hayır, boşuna değil. Tamam, başkaları da verdi ama en önemli katkıyı verenlerin başında sen geliyorsun. Kapat, yani şey diyor, gözlerimi kaparım, Galatasaraylı'yı oyundan atarım. Ha, hadi bakalım. Hatta görelim Meler. Şimdi arkadaşlar bu Meler kısmı böyle. Bir de bununla ilgili bir sohbet yapacağım biraz daha geniş ama bir lagaluga kesim var.
Galatasaray düşmanı kesim var. Galatasaray sanki Beşiktaş'a yenilmiş. Oturmuşlar. Efendim Okan Buruk gidecek. Okan Buruk şöyle olacak. Okan Buruk böyle. Lan niye böyle olacak? Ben ama anlamadım ya. Bir bana anlatın abi ya. Bundan sonraki sohbetimde bunun üzerinde geniş duracağım. Okan Buruk neden gidecek abi? Bana bunu söyleyin. Efendim Okan Buruk gidecekmiş. Yerine bilmem daha önce gönderilen emmim gelecekmiş. Ne işi var onun? He? Efendim Beşiktaş'ın başında, Fenerbahçe'nin başında 70'lik ihtiyarlar var ya, buna şey diyorlar, tecrübe diyorlar. Tecrübeli, Galatasaray'a da tecrübeli gelecekmiş. Bu gelecekmiş, bu. Gel gel, gel. Seni bekliyor Galatasaray. Ulan Galatasaray'ın hayatını kaydırdı ya. Allah Galatasaray'ın yüzüne baktı. Bundan Galatasaray devam etseydi yerle bir olurdu. Şimdi hepiniz abi Galatasaray'ın 10 numara futbolcularını izliyorsunuz, gurur duyuyorsunuz. Bunun zamanında kimler vardı abi? Çıkıldavlar, Morutanlar, Asunça. Unuttunuz mu Asunçavi? Şeyde bir tane bir Asunçavi diye bir oyuncu vardı. Getirmişti. Daha kimi sayayım? Hangisini sayayım? Oğulcan bilmem ne, Ömer Bayram. Çabuk unuttunuz tabii bunları. Yapmayın etmeyin, gözünüzü seveyim arkadaşlar. Bir daha geri dönüş olmasın. Efendim bazı şeylerde, kanallarda yayıncı kuruluşta yapıyorlar da bir de başka yancılar, yalakalar var. Oturmuş kıl kuyruğun teki diyor ki Galatasaray diyor Beşiktaş'a yenildiğinde Galatasaray diyor karışacak. Niye karışacak? Ve anlatıyor. Trabzon'da diyor her şey düzeldi. Abdullah Avcı aldı başını götürüyor. Beşiktaş diyor Şenol Güneş'in gelmesiyle bahar açtı. Güzel. Fenerbahçe'mizde bir Fenerbahçe'mizde demiyor. Fenerbahçe'de diyor zaten hiç sorun yok diyor. Göreceksin sorun var mı yok mu? Biraz bir iki tane şöyle bir dişli, biraz dik duran takım çıksın. Şimdi takımlar küme düşme müme düşme potasına girecekler. Kar kış fırtına başlayacak. Böyle kuru sahada, zeminde, orada burada hakemlerle makemlerle bu işi götürüyor. Hepiniz Jesus'un arkasına geçeceksiniz. Ondan sonra gitsin gitsin diye teneke bağlayacaksınız. Bir ara hatırlarsanız Beşiktaşlılar da Esmail, sihirbaz Esmail, Esmail diyorlardı. Nerede Esmail? He, nerede? Abbas. Yok. Abi bu işler o kadar. Siz Galatasaray'ı boş verin. Galatasaray'la uğraşmayın. Tamam mı? Öyle ya da böyle Galatasaray yolunu bulur. Hani su akar, Galatasaray yolunu bulur gider arkadaşlar. Galatasaray, Okan Buruk'un falan bir yere gideceği yok. Ayrıca da göreceksiniz öyle ya da böyle ben yıldız futbolcuların Galatasaray'da ne kadar çok olduğunu biliyorsunuz. Büyük kaliteli futbolcuların, işte yıldız futbolcuların büyük maçlarda, derbi maçlarda kendilerini göstereceklerine inanıyorum.
Galatasaray'ın yıldız futbolcularını siz bu Beşiktaş ve Başakşehir maçlarında göreceksiniz. Alanya maçında görüyordunuz aslında. Ama ne oldu? 33. dakikaya kadar hepiniz demiyor muydunuz? Hakem çıkmasaydı Galatasaray Alanya'yı yerle bir edecekti. 5-6 olurdu diye. Ne oldu abi? Hakem çıktı, durdurdu. Ondan sonra 33. dakikada eksildin, o oldu, bu oldu. Şimdi demek istediğim şu. Göreceksiniz Beşiktaş maçındaki bundan sonraki sohbette bu konuyu biraz açacağım. Yıldız futbolcular, büyük futbolcular büyük maçlarda belli olur. Bu sohbetimizde sadece bu meleyen hakeme tavsiyelerde bulunduk. Sakın ha sakın yanlış meleme, yanlış melersen, yanlış yerlere girip yasak yerlerde otlanıp da melemeye kalkarsan sonun Pala Ali'den beter olur. Bak Ali Palabıyık emmin nerede şimdi? He? Bundan sonra gidecek artık oralarda buralarda parklarda artık vakit geçirir. Galatasaray ya da bir başkası, kimsenin hakkını yemeyin kardeşim. Kimsenin ahını almayın. Buradan çuvalla eşek yüküyle para kazanıyorsunuz. Bu paraları rüyanızda görürsünüz. Kaldı ki o güvendiğiniz var ya, varda o Murat Ilgazlar, bilmem neler, Altı Samiyeci Alper Ulusoylar, Hakan Ceylanlar. Onlar da bakın bu Dünya Kupası arasında öyle ya da böyle federasyonda bir operasyon olacak, bir temizlik olacak. Onların alayı da Abbas olacak. Size de bunu söyleyeyim ben. Bunu da söyleyelim buradan. Arkadaşlar sohbetimizin ana konusunu anladınız. Diyoruz ki ey Halil Umut Meler, adam gibi maç yönet. Hiç yan yollara sapma. Ne Beşiktaş'ın ne Galatasaray'ın hakkını ye. Ne Galatasaray'ın ne Beşiktaş'ın senin korumasına ihtiyacı yok. Bunlar büyük takımlar. Bunlar mücadelelerini aslanlar gibi verirler. Hak eden kazanır, etmeyen kaybeder. Sen maçı berabere bitirmeye de kalkma. Çünkü bu benim ana tahminlerimden biri. Çünkü sen oraya başka bir amaçla geleceksin. Maçı berabere bitirip Fenerbahçe'nin ekmeğine böyle yağ süreceksin ama o yağ başka türlü olur. Yağı başka bir yerlere yağlı kazıklar diyorum ya, adam oralara oturturlar. Haberin olsun. Sonun Pala Ali'den beter olur. Noktayı koyalım. Bu sohbeti mümkün olduğunca arkadaşlar çok kişiye ulaştıralım. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı unutmayalım. Ve jeneriğimizle sizlere veda edelim arkadaşlar. Bu arada bizim kadrolar geldi mi ekrana? Senin yaptığın nokta. Bu arada kadrolar geldi. Bunun daha genişini bir sonraki sohbetimizde daha güzel bir şekilde yapacağız arkadaşlar.
Fener ağlama.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Finish Fener bye bye. Fener ağlama. Ağlama. Fener ağlama.